Herkese selamlar. İstanbul Yeni Havalimanı'nda metro ulaşımını nasıl kullanabiliriz? İç hatlar veya dış hatlardan geldiyseniz aynı binadan çıkış yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu karşıda görmüş olduğunuz iç hatlardan gelenler oradan çıkış yapıyor. Dış hatlardan gelenler buradan çıkış yapıyorlar. Şimdi metroyu nasıl kullanacağız? Çok kısa bir şekilde tarif edeceğim. Bagaj alımından sonra en son çıkış noktalarını takip edip herhangi bir çıkıştan çıkıyorsunuz. Nolu kapıdan çıktım. Tabelada yazıyor arkadaşlar metro diye. Geliş katı arkadaşlar, unutmuyoruz. Tam karşı tarafta bir tünel olacak. Oradan devam edeceğiz. Büyük U yazan, metro yazan tabelayı takip ediyoruz. Tam 11. çıkışın karşısında bir tünel var. Bu tünelden dümdüz 2-3 dakika yürüdüğünüzde metroya ulaşıyorsunuz. Ve ilerliyoruz arkadaşlar. Yürüyen bantlar, yürüyen merdivenler var. Bu da bizim işimizi kolaylaştırıyor. Evet, tünelin sonuna geldim. Burada asansörler var. Bunları kullanıp aşağı inebilirsiniz veya yürüyen merdivenler var. Orayı da kullanarak metro girişine inebilirsiniz. İstanbul'a ilk defa geldiniz veya kartınızı, İstanbul kartınızı yanınızda unuttunuz. Bu cihazdan yeni bir İstanbul kart satın alabiliyorsunuz metro girişi için. Girişler hemen buradalar. Turnikeler burada. Kartımızı şimdi biz de okutacağız. Bugün bayram olduğu için ücretsiz geçiş sundular. Buradan herhangi bir tarafa sağa veya sola dönebilirsiniz. Metroya gidişi takip ediyorsunuz. Yine asansör kullanabilirsiniz, merdiven kullanabilirsiniz. Şöyle size daha rahat gösterebilme adına buradan yürüyen merdivenleri kullanalım. Arkadaşlar metro her 20 dakikada bir kalkıyor. Tamlarda 20 geçe, 40 geçe kalkışlar gerçekleşiyor. Evet, şu an Kağıthane yoluna ilerleyeceğiz. Evet, şu an yolculuğumuzun sonuna geldik. Tam 30 dakikada Kağıthane'ye ulaştık. İstanbul Yeni Havalimanı'ndan yola çıkıp Kağıthane'ye ulaştık arkadaşlar. Video bu kadar. Hepinize sağlıklı günler.